Değerli balıkçı dostlarım, şimdi sahada sıkça karşımıza çıkabilen misinadan kurtulma problemi, yani misina balığa takılıyor ya da elbisemize takılıyor, taşa takılıyor. Zaman zaman acilen ondan kurtulmayı isteyebiliyoruz. Bu durumda nasıl bir pratik geliştirebiliriz? Bunu göreceğiz. Önce elimizdeki misinanın bir ucunu bir e, noktaya kuvvet için bağlayacağım ve bu noktanın takılan yer olduğunu düşünelim. Bakalım çözümümüz nasıl olacak? Şimdi takılmayı temsilen ipin bir ucunu masaya sabitledim. Diğer ucu bizde. Biz şu aralıkta bir çalışma yapacağız. Şimdi iki elime dikkat edin. İki parmağımı bu ipin şu şekilde üzerine getirip bir tur çeviriyorum ve iplerin kesiştiği noktayı tam düzleme aldıktan sonra üzerine parmağımla basıyorum. Bu durumda biraz da alt kısmı gergi aldıktan sonra hafif bir çekişle ip kopacak ama parmağıma en küçük bir acı ya da zarar vermeyecektir arkadaşlar. Bunu defalarca yapabilmeniz de mümkündür. Yani ipin ne kadar hangi kalibrede olduğu sağlamlığının hiçbir önemi yok. Bu tamamen eskiden esnafların kolayca yapabildiği bir yöntemdi. Balıkçılar da bu tekniği kullanarak rahatlıkla işlerini görebilirler. Bakın alttan herhangi bir ağırlık olmadan da sadece elimi sıkıştırarak yine koparma işini yapabiliyorum alıştığım için. Buna dikkatli bir şekilde kendinizi alıştırırsanız rahatlıkla sıkıştığımızda bu problemleri kolayca aşabiliriz arkadaşlar. İyi seyirler. Herkese rastgele diyorum.